Bugün Kırım Dernekleri Federasyonu Başkanı olarak federasyonumuza bağlı e, bazı değerli başkan arkadaşlarımızı e, bir araya geldik. Başkan arkadaşlarımızla bir araya geldik. İnşallah bu ay sonunda yapılacak bir genel kurulumuz var. O genel kurula kadar e, beklemeyelim dedik. O genel kurula kadar yapmamız gereken bazı şeyler, olağanüstü durumlar çıktı malumunuz. E, onlarla ilgili bu hafta sonu birçok e, değişik bölgelerde yaşayan Kırım Tatar başkanlarımızla bir araya geldik. Evet, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Yaşadığımız yüzyılda artık bu tür savaşların olmaması gerektiğini, her yerde barışın hakim olması gerektiğini özellikle vurgulamak istiyorum. Biz Kırım Tatarları uzun yıllardan beri hep bunu söyledik. Bununla ilgili mücadele verdik. Şükürler olsun, hangi ülkenin e, toprakları içerisinde yaşarsak yaşayalım, o ülkenin bayrağıyla birlikte biz her zaman Kırım Tatar bayrağımızı da o ülkenin toprakları içerisinde yaşatmayı başardık. Bugün içinde bulunduğumuz günlerde özellikle Rusya ve e, Ukrayna coğrafyasında iki farklı ülkenin toprakları içerisinde yaşayan Kırım soydaşı dostlarımız o ülkelerin toprakları içerisinde, o ülkelerin bayrakları altında Kırım Tatar bayrağını da yaşatmaya uğraşıyorlar. iki bin on dört yılında hepinizin bildiği gibi Kırım tekrar Rusya'nın işgaline uğradı ve şu anda da hala orada çok ciddi bir nüfusumuz, anavatanda, ata topraklarda çok ciddi bir nüfusumuz bulunmakta. Özellikle Türkiye'de yaşayan biz Kırım Tatarları ve Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan değerli soydaşlarımız, milletimiz bugünlerde çok dikkatli olmalı ve birlik içerisinde olmalı. Bazı beyanatları duyuyorum, duyuyoruz ve üzülüyoruz. Şöyle ki bu Kırım Tatarlarının savaşı değil. Kırım Tatarları burada illa bir taraf olmak zorunda değil. Bunu devletimizin en üst kademesi de zaten söylüyor. Çok dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü bugün bahsettiğim gibi iki ayrı topraklarda da yaşayan ciddi nüfusumuz var. Değerli basın mensupları, Atavatan Kırım'da yaklaşık hala yarım milyona yakın Kırımlı soydaşımız var. Rusya'nın diğer coğrafyalarında, buna Moskova'da dahil, Sankt Petersburg'da dahil, Rusya'nın diğer coğrafyalarında yaşayan birçok soydaşımız var. Kırım Tatar soydaşımız var. O yüzden e, evet, Ukrayna'daki yapılan sivil saldırıları kınıyoruz. Onda hiçbir şüphe yok. Ancak dediğim gibi Kırım Tatarlarının diasporası şu anda çok dikkatli olmalı, çok dikkatli beyanatlar vermeli.
Bütün bunların dışında da özellikle Ukrayna'da birçok soydaşımız şu anda Ukrayna'dan Kırım'a da geçemiyorlar. Özellikle erkekler malum zaten dışarıya çıkmaları yasak ama bunların eşleri var, çocukları var. Bir kısmı Polonya'ya geçti, bir kısmı Romanya, bir kısmı da şu anda Edirne'ye vardı. Kendi imkanlarıyla bizim coğrafyamıza da e, ulaşmaya çalışan değerli Kırım soydaşlarımız var. Biz e, hem Kocaeli Kırım Tatar Derneği'nin başkanlığında Körfez, Sakarya ve federasyonumuzla e, Türkiye'ye gelecek, gelmiş tüm soydaşlarımıza yardıma hazırız. Bu soydaşlarımız için tabii ki öncelikle devletimizin organizasyonunda elimizden gelen her türlü çabayı sarf edeceğiz. iki bin on dört yılında aslında Kırım'ın bu şekildeki işgaline biraz sessiz kalınmıştı. Kırım'ı boşaltıp Kiev veya Ukrayna'ya giden bizim bazı liderlerimizin de sadece tek taraflı olarak politika yürütmesinin belki bugün o sancılarını yaşıyoruz. Ancak özellikle hem Türkiye hem de diasporadaki, diğer tüm diasporadaki hem de Rusya'daki, Rusya coğrafyasında yaşayan Kırım Tatarlarının bir provokasyona karşı çok dikkatli olmalarını özellikle ve özellikle rica ediyoruz. Tüm diaspora, hatta Rusya'da yaşayan bütün Kırım Tatarlarını, bütün o coğrafyada yaşayan Tatarları, ki ben o coğrafyada artık Kırım Tatar, Kazan Tatar, başka Tatar diye ayırmıyorum. Orada bir Tatar dünyası var. Bu Tatar dünyasının hepsinin birlik olmasını, bu savaşı şiddetle kınamasını, özellikle ve özellikle sivillere karşı yapılan hareketlerin hepsinin durdurulması için çağrıda bulunmalarını rica ediyorum. Bizler e, zannediyorum bu ay sonuna kadar sürekli olarak toplantı halinde olacağız. Kırım Tatar soydaşlarımıza Rusya coğrafyasında yaşasın veya Ukrayna coğrafyasında yaşasın hiçbir fark göstermeden biz hepsine e, kucak açmaya, hepsine yardım etmeye ve bu savaşı kınamaya hazır olduğumuzu ben ilan etmek istiyorum. Ve e, özellikle Türkiye Cumhuriyeti'nin şu anda almış olduğu e, pozisyon, vermiş olduğu devletin en tepesinden Sayın Cumhurbaşkanı da vermiş olduğu beyanatlara katılıyorum. O yüzden illa bizi bu savaşın bir tarafı yapmalarına kimsenin müsaade etmememiz gerektiğini beyan ediyorum. Çok teşekkür ederim. Birçok kardeşimiz, birçok derneğimiz Ukrayna'daki e, ateş altında kalan, maalesef ateş altında kalan ailelere sadece yardım eli uzatmak istiyor ve uzatıyor da. Bunlardan dolayı büyük eleştiri alıyorlar. Fakat bildiğiniz gibi e, hem tarihe dayanan, yani bin dokuz yüz kırk beş sürgünüyle artı arkasından iki bin on dörtten sonra e, zaten bin dokuz yüz kırk beşten sonra bütün Kırım boşaltılmıştı. Şu anda Özbekistan'da dahi yüz elli binin üzerinde yaşayan Kırım Tatar soydaşımız var. Yani bütün coğrafyaya yayılmış bir soydaş kitlemiz var. Maalesef işte bu savaş kardeş kardeşi birbirine düşürmek zorunda kaldı. Şimdi düşünebiliyor musunuz? O aile kendisi Kırım'da. Yani şu anda Rusların bizim diye kabul ettiği topraklarda. Ama oğlu gelini Kiev'de ve e, torunu Kiev'deydi. Şimdi geliniyle Kiev'i, e, geliniyle çocuğu, torunu çıktılar. Türkiye'ye doğru yola geliyorlar. E, oğlu Ukrayna'da askerlik yapıyor. Yani aileler inanılmaz derecede parçalanmaya başladı. Ve parçalanan ailenin Ukrayna kısmında kalan e, tarafı şu anda e, tehdit altında, bombalar altında. Yani bu tabii kabul edilebilecek bir durum değil. O yüzden de biz özellikle bu yüzyılda, onun için böyle başladım sözüme, bu yüzyılda artık özellikle ve özellikle sivil halklara karşı bir savaş olmamalı. O yüzden her tarafı e, derhal bir barış çağrısına bulunmaya davet ediyorum. Türkiye'ye gelebilecek, Türkiye'de kalabilecek Kırım Tatar sayısı aşağı yukarı belli. Çok fazla değil. Yani bir kötü örnek olarak örnek vermiyorum ama yani bugün işte diğer komşumuzdan gelen e, aşağı yukarı rakamlarını hepimizin bildiği bir e, göç dalgası var Türkiye'de. İnanın bana e, Kırım Tatarlar onun yüzde onu kadar bile olmazlar. E, ayrıca gelecek soydaşlarımızın hiçbir tanesine belki ekonomik olarak değil, sadece barınma anlamında, sağlık anlamında e, destek olacağına ben inanıyorum. E, özellikle bu konuda Göç İdaresi'yle de görüşmelerimiz var. E, çok da yakından takip ediyorlar konuyu. E, ben çok yakın davranacağını, hiçbir sorun olacağına inanmıyorum. Çünkü e, Cengiz Dağcı'ya bir gün Londra'da sordukları zaman Türkiye'de tanıdığın var mı bir tanıdığın? O da bütün Türkiye benim akrabam diye hissediyorum diye bir cevap vermişti. O yüzden bütün Kırım Tatarları, inanın bana, Türkiye Cumhuriyeti'ndeki illa Kırım Tatar olması şart değil. Bütün Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarını kendileri akrabaları gibi hissederler. Hiçbir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Sadece bir organizasyon işidir. E, bunu da çok kısa sürede organize edeceğine ben inanıyorum. O arada tabii ki sivil toplum örgütlerine mutlaka ve mutlaka bu konuya sıcak, duyarlı olması gerekir. Tabii bir şey daha ilave edeyim. E, Türkiye'ye gelecek Kırım soydaşlarımızın, inanın bana, birçoğu bu olay e, biraz sakinledikten sonra ata topraklarına dönecektir. Yani biz Kırım Tatarları ata topraklarına çok aşık bir milletizdir. elli yıl sürgünden sonra Özbekistan'dan veya dünyanın her tarafından malını mülkünü satıp insanlar Kırım'a dönmüştür. O yüzden e, Anadolu'nun bir parçası gibi düşünün Kırım'ı. Bunu Türkiye Cumhuriyeti'nin Sayın Cumhurbaşkanı da bunun çok iyi farkında ve biliyor bu konuları. Çok iyi de biliyor, takip ediyor. Dediğim gibi şu anda ancak yani provokasyonlara çok fırsat vermememiz gerekir. Mesela bu sabahleyin Kırım'da yine böyle bir şey oldu aşağı yukarı. Gene birkaç tane sivil arkadaşımız tutuklandı. E işte burada tabii bahaneler de yaratmamak gerekiyor her iki tarafa da. Ee, var Kocaeli'nde binalar var. Ben İşhanı'nı boşaltırım. İşhanı'nda boş yerim var.
İşte yani hani bizlerin de yapabileceği bir şey varsa kendi,
İşhanı'nı boşaltacağım. Ee, yani özellikle sizlerden onu rica ediyorum. Eğer siz e, basın olarak bunu e, eminim ben çok iyi yerine getireceksiniz.
tabii ki de,
E, beni iyi kötü tanıyorsunuz.
tabii ki de, tabii.
Benim imkanlarımı, e, ben elimdeki tüm imkanlarımı işte arkadaşlarım da buradalar. Konuşacağız şimdi. Gerek Sakarya'da gerek Körfez'de. E, soydaşlarımızı biz dışarıda bırakmayacağız.
Yani bizler tabii ki de.
E, bunu duyurursanız e, büyükşehirin e, bazı gayrimenkulleri var. Efendime söyleyeyim, oteller var Kocaeli'nde.
Hı hı.
Ee, biz evlerimize de alacağız. Ona sorun yok.
Biz yani ben de onu diyecektim.
Hay sağ olun. Allah razı olsun. Evet, çok teşekkür ediyorum.
Elinizden ne gelirse.
Eksik olmayın. Ee, yani oradan gelecek soydaşlarımız sizlerle beraber çok iyi arkadaş olacaktır. Zaman zaman biliyorsunuz öğrenciler getirdik. Biz evlere dağıtırdık. Onlar sürekli olarak onlar bile irtibattalar. İnşallah bunu daha büyük acılar olmadan hep beraber atlatalım derim.
İnşallah.
Çünkü iki bin on dörtte bunu e, birçoğunuz hatırlayacaksınız. Kocaeli'nde en büyük gösteriyi, yürüyüşü biz yapmıştık Çanakkale'de. Fakat o zaman Rusya politikasından dolayı bunlar çok gündeme gelmemişti. Ben de o zamandan beri hep iddia ediyordum. Bu sadece Kırım'la da durmaz. Bu Ukrayna'yla da durmaz arkadaşlar. Bu sadece Ukrayna'da da durmaz.